Üç. Merhaba arkadaşlar. Ben Arel. Ben Korel. Korel benim bisikletimi sürmeyi öğrendi. Böyle gidiyor arkadaşlar. Ben yani tedbir amaçlı yanında duruyorum. Böyle. Korel sürüyor. Eski emektar bisikletini göster annem.
Evet, bu bisikletle başladı geçen hafta. Şimdi Arel'in bisikletine geçti. Boyundan büyük işler başarıyor Korel. Kaç yaşındasın Korel?
Dört.
Dört yaşındasın.
Dört buçuk. Dört demeyin.
Dört buçuk. Dört buçukta. Yalnız durmak isterse desteğe ihtiyacı var. Kendi duramıyor.
Ayağı geri değmediği için.
Ayağı yere değmediği için abisi durduruyor onu.
O dursun mu? Dursun, dursun, dursun. Duracağım mı? Duracağım. Ayağını yere, yavaş yere koy. Heh, aferin. Bir de ben de bir şov yapayım mı küçük bir?
Tamam, hadi bakalım. Bir de Arel'in küçük şovunu görelim. Bir eksik var yalnız sanki kafasında.
Ben.
Ne unutmuş olabilir?
Geliyorum. Ben. Anne geliyorum.
Bir eksik var ama sende.
Kuzey. Ha kalk.
Hayır, kask.
Dur anne.
Seyircilerimize kötü örnek olmayalım. Hemen gel al. Bir saniye. Şimdi bir Arel şov seyredeceğiz. Doğru mudur?
Evet. Şimdi. Şimdi burada arkamdan olma. Çekil Koray. Ben de böyle yapabiliyorum. Böyle. Benden de böyle.
Güzel de.
Evet arkadaşlar. Bu tarz bisiklet videoları gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.